Ülkenin dört bir yanında Cumhuriyet'in yüz birinci yılı coşku ile kutlanıyor. Kocaeli Valiliği önünde gerçekleşen resmi tören kutlamaları esnasında Mehteran Bölükbaşı rahatsızlanarak yere yığıldı. Durumu fark eden vatandaşlar sağlık ekiplerine haber verdi. Alanda bulunan AK Parti Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Saadettin Hülagü, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Muhip Kanko ve Kocaeli İl Sağlık Müdürü Yüksel Pehlivan Mehteran Bölükbaşı'nın yanına koşarak hemen müdahale etti.
Özkan iyi misin? Tamam, peki. Hadi. Evet, muhabir arkadaşlar
Açalım, tamam, müsaade edelim.
Hadi abi.
Tamam hocam, tamam.
Mehteran Bölükbaşı'mızın gerekli sağlık müdahalesi yapılmıştır. Önemli bir şey yoktur. Arz ederim.
Ambulansın gelmesiyle sedyeye yerleştirilen Mehteran Bölükbaşı, Hülagü, Kanko ve Pehlivan'ın yardımıyla ambulansa koyuldu. Hastaneye kaldırılan Mehteran Bölükbaşı'nın durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Bir problem yok. Yok, kalp, kalp krizi değil. Ee, bir herhangi bir sıkıntı yok. Ee, problemleri yok. Ee, acilde, müşahedede herhangi bir tahlillerinde bir problem yok.
Şeker hastası
Ee, yani şöyle sabah kahvaltıyı atlamış zannedersem.
Bugünün heyecanı.
Ee, yani biraz da heyecan tabii ki, geçmiş olsun. Ee, ama bir problem yok.